Zhang Yiming TikTok'un sahibi olan Çinli şirket ByteDance'in CEO'suydu ve haberleri izlerken kalbi hızla çarpıyordu.
Duyuyorum ama kulaklıkta ben. Bir lavaboya gitmem lazım. Bekleyin.
TikTok hakkında çıkan bütün olumsuz haberlere rağmen işleri inanılmaz derecede iyi gidiyordu. Twitter, Zoom, Dropbox, Snapchat ve Spotify'ın gelirini bir araya getirseniz bile ByteDance'in gelirine ulaşamıyordunuz. Şirketin en büyük ürünü şüphesiz TikTok'tu. Sadece 4 yıl içerisinde dünya çapında 3 milyar indirmeye geçmişti. Sadece 10 yıl içinde ByteDance, Çin'de elektrikleri sürekli kesilen 4 odalı bir daireden çıkıp teknolojiyi, siyaseti ve çok daha fazlasını şekillendiren bir imparatorluk haline geldi. Artık Amerika'nın teknoloji devleri ByteDance'ten korkuyor. Ve asıl soru şu: sen de korkmalı mısın?
TikTok son dönemde sadece sosyal ağ olmaktan çıktı.
TikTok videosu çekmek istedi. O video genç kızın hayatına mal oldu.
Hal almaya başlayan TikTok platformu bu kez de ölüm çelmesiyle gündeme geldi.
Müstehcen içerikli yayın yaparak saatte 100 bin lira toplayan GD isimli kadının bu görüntüleri büyük tepki çekti.
Aslan geldi.
Belki siz de denk gelmişsinizdir.
ByteDance bir uygulama fabrikasıdır ve TikTok açık ara en başarılı uygulamalarıdır. Aslında şirket 2012 yılında kurulduğunda birkaç ay içerisinde 12'den fazla uygulama geliştirmişti. O dönemde ByteDance'in dünya üzerinde böylesine devasa bir etki yaratacağını hayal etmek zordu. Hatta başlangıçta işe alım yapmakta bile zorlanıyorlardı.
Ne kaçırdım? Duydum biraz da.
Çünkü geliştirdikleri uygulamalar
Bir şey kaçırmadın abi ya.
Bir şey kaçırmadın abi.
yüzünden pek de güzel bir itibar elde edememişlerdi. Ancak şirketin kurucusu Zhang Yiming'in büyük planları vardı. O, Steve Jobs gibi iş dünyasının efsane isimlerinden ilham alıyordu ve bir gün Google kadar sınır tanımayan küresel bir şirket kurma hayali kuruyordu. Bu göründüğünden bile daha büyük bir hedefti. Çünkü Çin dünyanın geri kalanından neredeyse tamamen ayrı bir internet ekosistemine sahip. Hepimizin bildiği YouTube ve Facebook gibi büyük platformlar Çin'de yasaklıydı.
Doğru.
Aynı şekilde Çin'de doğan internet şirketlerinin dünya çapında
Onların garip garip programları var bu arada.
YouTube yasak mı?
başarılı olması neredeyse imkansızdı.
YouTube'a benzeri bir programları var, oradan izliyorlar.
Zhang bütün engellere rağmen küresel bir imparatorluk kurabilmek için ByteDance'ın geliştirdiği uygulamalarda daha büyük düşünmesi gerektiğini biliyordu. Ve sonra 2012 yılında bir gün trende otururken aklına harika bir fikir geldi. İnsanların artık gazete okumadığını ancak telefon kullanımının çok hızlı arttığını fark etti. Yakın gelecekte bütün bilgileri telefonlarımızdan alacağımızı düşündü. Ama asıl önemli olan şuydu. Telefonlardan bilgi almak demek, bilgiyi bizim için seçen insanlara bağımlı kalmak zorunda olmadığımız anlamına geliyordu. Yapay zeka, büyük veri ve makine öğrenimi sayesinde her bireye özel içerik sunan bir platform oluşturmak mümkündü. Ve böylece ByteDance'ın bir sonraki uygulaması doğdu. Toutiao. ByteDance insanları bilgiyle buluşturan güçlü bir öneri algoritması geliştirdi. Şirketin kurucusu Zhang Yiming vizyonunu şöyle özetliyordu. Uber insanları arabalara, biz ise insanları bilgiyle eşleştiriyoruz. Bu fikir basitti ama devrim niteliğindeydi. Geliştirdikleri haber uygulaması Toutiao kullanıcıların her dokunuşunu ve kaydırmasını analiz ederek onlara özel içerikler sunuyordu. İnsanlar farkında olmadan daha fazla vakit geçiriyor, algoritma öğrendikçe bağımlılıkları artıyordu. Sonuç, günde 74 dakika uygulamaya hapsolmuş bir kullanıcı kitlesi. Ama burada bir soru ortaya çıktı.
İyi bir oran bu arada.
İnsanlar birdenbire haber okumaya mı merak
Faruk teşekkür ederim abonelik hediyesi için.
Çok yüksek.
salmıştı? Elbette hayır.
Selamünaleyküm.
Zhang'ın geliştirdiği şey Bir haber platformu değil, bir bağımlılık makinesiydi.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Ve bunu sadece haberlerle sınırlamaya hiç niyeti yoktu. 2017 yılında bugün bildiğimiz TikTok piyasaya sürüldü. Ancak Zhang Yiming bile bu uygulamanın dünyayı nasıl kasıp kavuracağını tahmin edemezdi. TikTok'un başarısı beklenmedik bir hızla dünya çapında yayılmasına yetiyordu. En büyük stratejileri kullanıcıları TikTok videolarını diğer sosyal medya platformlarında paylaşmaya teşvik etmekti. Bu basit ama etkili hareket TikTok'un hızlı büyümesini başlattı ve rakiplerini geride bırakmasını sağladı.
TikTok çoğu hangi ülkelerde yasak? Bu arada.
İlk başta bu garip görünebilir.
Rusya'da
Neden TikTok kendi videolarını başka platformlarda paylaşsın ki?
bayağı bir ülkede yasak abi, bakacağım şimdi sana.
Cevabı basit. Çünkü her TikTok videosunun köşesinde uygulamalarını tanıtan bir watermark var. Tahmin ediyorum ki hayatınızda TikTok'u hiç indirmemiş olsanız bile bir TikTok videosunu watermark işaretiyle görmüşsünüzdür. Bu en etkili bedava tanıtımdı. Bu sayede insanlar TikTok üzerinde videolar oluşturup sonra bunları diğer sosyal medya platformlarında paylaşıyor ve TikTok'a sonsuz bedava reklam yapıyorlardı. Kullanıcıların sürekli watermark işaretini görmesi onları uygulamayı indirmeye yönlendirdi. Bunun yanı sıra reklam stratejisini de akıllıca yöneterek pahalı prodüksiyonlara gerek duymadan kullanıcıların kendi videolarını reklam olarak kullandı. TikTok'u hızla App Store'un üst sıralarına taşıdılar. Ünlü isimlerin TikTok'a katılması yalnızca yeni kullanıcıları değil, yatırımcıları da cezbetti ve şirket milyarlarca dolar yatırım aldı. Bu yatırımlar daha fazla reklama dönüştü ve ByteDance bir noktada günlük 3 milyon dolar harcayarak büyümeye önceliklendirdi. Ancak ByteDance'in en etkili satın alması TikTok'a çok benzeyen, özellikle şarkı ve video kullanmaya büyük vurgu yapan bir kısa video uygulaması olan Musical.ly'ydi. Uygulama biraz zorlanıyordu. Ancak özellikle genç kullanıcılar arasında ABD'de sağlam bir kullanıcı tabanına sahipti. ByteDance sonrasında Musical.ly ve TikTok'u birleştirerek başlangıçta pek çok Musical.ly kullanıcısının hoşnut olmadığı bir değişikliğe gitti. Ancak TikTok'un algoritmasının daha iyi olduğunu fark eden kullanıcılar zamanla bu birleşmeye adapte oldular. Ve TikTok'un büyümesi YouTube'u bile geride bırakacak hıza ulaştı. Ancak bu küresel genişleme beraberinde büyük sorunları getirecek ve TikTok bir anda varlığını tehdit eden beklemediği karanlık engellerle karşı karşıya kalacaktı.
Türkiye teşekkürler. Abonelik için. Geliyor. Kaç. Kapıyı aç, aç kapıyı. Aç aç kapıyı. Kapıyı aç. Teşekkür ederim 5 abonelik için. Thank you.
Başlamadan ufak bir hatırlatma. İçeriklerimizin sürekliliğini sağlayabilmek adına ve daha fazlası için abone olmayı unutmayınız.
Hemen bir tane emoji bırakayım buna.
Hindistan 2019'da TikTok'u açık içerik yaydığı gerekçesiyle yasakladı ve platform bir gecede 200 milyon kullanıcı kaybetti. Kısa süre sonra Pakistan'la benzer bir platform bir gecede 200 milyon kullanıcı kaybetti.
Oha. Yani oğlum Hindistan nüfusu.
Kısa süre sonra Pakistan'la benzer bir karar aldı. Ardından TikTok'un kullanıcı verilerini ülke dışına sızdırdığı iddiasıyla yeni yasaklar gelmeye başladı. Bu yasaklar bir domino etkisi yarattı. Dünya çapında hükümetler TikTok'un topladığı veriler ve bunları nasıl kullandığı konusunda endişelenmeye başladı. Kısa bir süre sonra TikTok'un kullanıcılar uygulamayı kullanmasa bile cihazlarındaki panoları okuduğunu gösteren videolar ortaya çıktı. ABD hükümeti hem demokrat hem de cumhuriyetçi milletvekillerinin TikTok'un ciddi bir güvenlik riski oluşturduğunu ve Çin hükümetinin gözetim yazılımı olabileceğini öne sürmesinin ardından Platform hakkında bir ulusal güvenlik incelemesi başlatıldı. Bir dakika. Büyük miktarda veri toplamak maalesef sosyal medya platformları tarafından yaygın bir uygulamadır. Peki neden herkes bu kadar panik yaptı? Çünkü Çin'in ulusal istihbarat yasası ülkesindeki bütün şirketlerin hükümetin talebi üzerine mahkeme kararı olmadan veri teslim etmelerini zorunlu kılıyor. Aslında hükümet isterse şirketinizin bütün mülkiyetini alabilir. Evet, çoğu insan büyük teknoloji şirketlerinin veri topladığını kabul etti. Ancak Çin hükümetinin bütün kişisel verilerimize sahip olma fikri biraz daha endişe verici görünüyor. Özellikle TikTok'un topladığı veri miktarı göz önüne alındığında. Bu hikayenin bir de diğer tarafı var.
Fazla.
TikTok defalarca kez Çin şirketi olmadığını vurguladı. Evet, ana şirket ByteDance Çin merkezliydi. Ancak TikTok için tamamen ayrı bir şirket kuruldu ve Çin yasalarına tabi olmadığı belirtildi. Şirket Çin hükümetine veri vermediklerini ve asla vermeyeceklerini açıkladı. Ama en ilginç olan şey, bütün dünyada herkes TikTok'un veri politikalarını tartışırken çok daha karanlık bir şeyi göz ardı ediyor olmalarıydı. Müzik, bir algoritma, İnsanlara istediklerini daha fazla gösterecek şekilde tasarlanmış. Teorik olarak harika bir fikir gibi görünüyor. Ta ki üzerinde biraz düşününceye kadar. Örneğin bir pedofil TikTok'a katıldığında ve görmek istediği şey küçük yaştaki kızların provokatif bir şekilde dans etmesi olduğunda ne olur?
If you're looking at a lot of kids dancing sexually, it's going to give you more kids dancing sexually.
Here's a video showing a young girl in class on the floor in her school uniform. It's attracted hundreds of comments, mainly from much older men.
A lot of the accounts he followed were mostly young girls. I saw that there was one as young as 7 there.
TikTok'taki sorunlar, kullanıcıların birbirlerine özel mesaj gönderebiliyor olması ve TikTok kullanıcılarının yaklaşık 1/4'ünün 17 yaş altı olması nedeniyle daha da büyüdü. Bununla birlikte TikTok çocuklardan ebeveyn izni olmadan özel bilgi topladıkları için yetkililere milyonlarca dolar ceza ödedi. Ayrıca bazı verilerin sızmasıyla birlikte 6 yaşındaki çocuklara ait kişisel bilgilerin de sızdığı ortaya çıkınca şirket bir kez daha büyük bir ödeme yapmak zorunda kaldı. TikTok'un bu rahatsız edici sorunları güçlü algoritmalarının genç çocukları karanlık ve tehlikeli içeriklere sürükleyebileceğini gösteren bir örnek. Bir diğer örnek, çocukların rahatsız edici videolara kolayca maruz kalabilmesidir. Örneğin bir muhabir 13 yaşında gibi davranarak yeni bir TikTok hesabı açtı. Hiçbir şeyi beğenmedi ya da takip etmedi. Fakat kısa bir süre sonra uygulama onu sokakta gerçekleşen bir tartışmanın videosunu göstermeye başladı.
I lingered on the video but didn't press like. Before long, I was being fed a stream of videos of people screaming profanities, a violent assault, and a young man lying bloodied in the street. And TikTok thinks I'm 13.
TikTok'un asıl tehlikesi sadece veri gizliliği değildi. Ölümcül meydan okumalar da platformun bir parçası haline gelmişti. Benadryl aşırı doz akımı, halüsinasyon görmek isteyen gençleri çok yüksek doz ilaç almaya teşvik etti. Sonuç, bir genç hayatını kaybetti. Ama bu bile TikTok'un durmasını sağlamadı. Bazı içerikler daha da sinsiydi. Yeme bozukluğu yaşayan bir kız, ana sayfasından zararlı diyetler ve denetimsiz kilo verme haplarının reklamını yapan videolarla karşılaştı. Algoritma onun zaaflarını keşfetmişti ve acımasızca Bunları besliyordu. TikTok bu içerikleri kaldırmak yerine durumu eleştiren videoları sildi. Ama belki de en korkutucu olan bütün bunların bir hata değil, sistemin bir parçası olmasıydı. TikTok o dönemlerde bir yandan insan kaçakçılığı için de kullanılmaya başlandı. Artık TikTok göçmenlerin rotalarını belirlemek için rehber gibi çalışıyor.
Ben daha izlemem aga.
Ama oğlum öyle ki çoğu uygulama öyle.
Örneğin hangi şehirden geçmeleri gerektiğini,
Ben siliyorum abi.
Ya abi bir de en başta şey dedi, panoları kopyalıyor ediyor da sanki sesli konuştuğumuz her şeyi de dinliyorlar gibi ya.
hangi sınırları aşabileceklerini, hangi ülkelerden vize alabileceklerini, oraya ulaştıklarında hangi rotaları izlemeleri gerektiğini gösteriyor. Ayrıca nereden
O zaten var ya. O zaten var.
Bu her şeyde var bu arada. Her şeyde var.
Yani hiçbir yerde ben gidip de örnek veriyorum Barışçı yazmıyorum. Hiçbir yerinde Barışçı yazmıyor telefonumun. Ama biz seninle ilgili konuştuğumuzda hop birden sana önüme her yerde Barışçı çıkıyor gibi bir şey
Onu Google'da yapıyor.
Insta da yapıyor.
yani.
Bak mesela Google'dan
Insta da yapıyor.
Evet, Insta da yapıyor.
şeye bakıyorum. Mesela oyuncu koltuğu bakıyorsun mesela. Insta'da reklam storiesi bir geliyor oyuncu koltuğu.
Ayakkabı.
Başka bir şeye bakıyorsun hop bir geliyor o geliyor anasını satayım. Ben daha izlemem aga ya.
yardım alabileceklerini, hangi insani yardım kuruluşlarının onları destekleyeceğini ve tıbbi destek bulabilecekleri yerleri de belirtiyor. Sonuç olarak TikTok'un algoritması kullanıcıları platformda tutmada son derece
Hepsi birbirine bağlı.
Biz yoksa bir simülasyonda mıyız ya?
başarılı. Ve bütün bu eleştirilere rağmen TikTok dünya çapında büyümeye devam ediyor. Ve bugün dünyanın en büyük özel şirketlerinden biri haline gelmiş durumda.
Ya Türkiye'de çok zaten.
Peki siz TikTok hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda muhakkak